Merhaba arkadaşlar. Bugün fondan şeker yapacağız beraber. Bildiğiniz gibi şu sıralar şeker aldı başını gidiyor. Dolayısıyla kek ve fondan şekerler de çok pahalandı. Bir fondan şeker bir kilosu şu an yirmi lira en az. Dolayısıyla şeker maliyetine yaklaşık güzel bir fondan şeker yapmaya çalışacağız. YouTube'a baktığımızda bazı tarifler var ama bazı teknik detayların olmadığını gördüm. Yurt dışı bazı siteleri inceleyerek daha detaylı bir yaklaşımla bir tarifte bulunacağım. Malzemelerimiz gördüğünüz gibi genel olarak orana bakarsak yaklaşık dört dört buçuk arasındaki birim şeker için bir birim su kullanacağız. Bunu yavaş yavaş önce ısıtarak yaklaşık iki yüz otuz beş Fahrenheit yani yüz on iki buçuk yaklaşık derece olacak şekilde kaynatacağız. Bu noktaya kadar herhangi bir hesap yapmaya gerek yok. iki yüz otuz beş Fahrenheit veya yüz on iki buçuk dereceyi şekerimiz gördüğü zaman yaklaşık beş, altı, yedi dakika bu şekilde kaynayabilir. Bunun sıcaklığı iki yüz kırk Fahrenheit'ın üstüne ya da yüz on beş derece, yüz on altı derece ve üzerine çıkmadıkça karamelize olma, arıya zararlı olma, H M F değerinin yükselmesi gibi bir sorunla karşılaşmayacağız. Tam iki yüz otuz beş Fahrenheit ya da yüz on iki dereceye çıktığında bizim karışımımız içerisine bir miktar limon ve beyaz sirke katacağız. Bu miktarları neye göre belirleyeceğiz? Eğer ilk söylediğim gibi dört dört buçuk birime bir birim su olarak hazırlamışsak karışımımızı yaklaşık beş milimlik beyaz sirke, biraz da yarım limon katabiliriz. Normalde tariflerde limonu eklemiyor ama onu ben eklemek istedim. Bunun amacını da biliyorsunuz. Tam kaynama noktasına geldiğinde, yüz on iki dereceye geldiğinde, e, şekerin yapısı olan sakkarozun frikoz ve glikoza dönüşümünü sağlıyor bu sayede. Şırıngayı da o amaçla kullanıyor olacağız. Daha sonra iki yüz otuz beş Fahrenheit ve yüz on iki veya yüz on iki buçuk derecede beş, altı, yedi dakika kadar kaynadıktan sonra bu karışımımız hemen şu yanda gördüğümüz lavaboya biraz sonra dolduracağım sulu buz şeklinde soğuması için buraya bırakacağız. Bunu miktar miktar yapacağız. Çünkü ben şu an çok miktarda yapmak istiyorum fondan şekeri. Biraz sonra göreceğiz. Herhangi bir başka bir tencere yardımıyla E, soğuması için yan tarafa koyacağız. Peki soğuyana kadar bir şey yapacak mıyız? Bu da YouTube'daki bizim Türk arkadaşlarımızın paylaşımlarında farklı olarak anlatılan bir şeydi. Soğuyana kadar karıştırma gibi bir işlem yapmamıza gerek yok. Hiç yorulmamıza gerek yok. Ne yapacağız? Hesaplayacağız. Buzlu suya koyduk. Veya da buzlu su da olmayabilir. Yani hava soğuksa dışarıda olabilir ama buzlu su hızlı olması adına daha ideal olacak, göreceksiniz. Buzlu suya koyuyoruz ve yüz doksan Fahrenheit veya derece olarak da seksen iki seksen bir dereceye düştüğü zaman o şeker karışımının sıcaklığı, o zaman alıp karıştırmaya başlıyoruz. O ana kadar karıştırmayla kendimizi yormayalım. Şimdi normalde bu tariflerde polen katımı yok. Ama kokusuyla e, ve bir miktarda belki ana arımızı yavru atmaya teşvik eder diye düşünerek bir miktarda sakladığım buzlukta bahar poleni katmak istiyorum. Ve bahar poleni yanında da aynı zamanda biraz kekik suyu katacağım. Yalnız bunlar normal tariflerde yok dediğim gibi. Çok cüzi miktar olacak ve temel amacı arıyı ve ana arıyı çekmek, ana arıyı yavruya teşvik etmek. Bir miktar umuyoruz ki nosema gibi e, en temel rahatsızlıklarımıza karşı arının direnç sağlaması şeklinde bir faydası olacağını umuyorum. Evet, e, karıştırma aşamasına geldiğimizde, yani seksen iki dereceye düştüğünde bizim bu şeker su karışımımız, istersek elle, istersek matkapla bunu karıştırıyor olacağız. Veya bir başka ihtimalle şöyle gördüğümüz bir stand mikser. Bunu neredeyse bu amaçla aldığımı söyleyebilirim size. Ben bu sefer burada karışımı deneyeceğim. Bir öncekini matkapla yapmıştım. Harç uçları var. Çok kolay olmuştu. Bu da kolay olacak. Hadi beraber başlayalım. Evet arkadaşlar, on beş kilogram şeker kullandım ben. on beş kilogram şekere böyle büyük bir kazan buldum. üç buçuk litre su koydum. Şimdi bunu ilk olarak kaynamasını bekleyeceğiz. Ben başında ara ara karıştırıyorum. Mümkün olduğu kadar yapılabilir. Kaynadıktan sonra tekrar devam edeceğiz. Bu arada diğer kısımları hazırlayacağım. Evet, yaklaşık tam bir saat sonra kaynamış oldu.
Teşekkür ederim baba.
Şerbetimiz. Şimdi normal tariflerde bu şekilde kaynadıktan sonra beş dakika devam edilmesi şeklinde öneriler var. Hızlı kaynasın diye büyük ocağa koymuştum. Biraz önce taşacak gibi oldu. Biraz endişelendim. Yerini değiştirdim. Şu an kaynıyor. Bu şekilde kaynadıktan sonra belli bir hesabımız yok. Biraz sonra buradaki derecemizi bunun içine daldıracağız. iki yüz otuz beş Fahrenheit veya yüz on iki dereceyi görene kadar bekleyeceğiz. Ne kadar süre kaynaması gerektiğini ondan sonra hesap edeceğiz. Daha sonra yüz on iki derecede beş altı yedi dakika kaldıktan sonra burada gördüğünüz gibi lavabomuzu hazırladık. Buraya hızlı bir şekilde bu kabımızı doldurarak soğutmaya alacağız. Böyle parça parça soğutarak seksen iki dereceye soğuttuktan sonra da biraz önceki gösterdiğim stand mikser karıştırıcıda karıştıracağız. O aşamada hiçbir karıştırma yapmayacağız, yorulmayacağız. Evet, şu an dereceyi kullanacağım. Evet, dereceyi tam ortasına aşağı yukarı koymaya çalışıyorum. Şu an Fahrenheit ayarlı. Tek tuşla dereceye dönüşebiliyor. Amacımız neydi? iki yüz otuz beş Fahrenheit'ı yakalamak. iki yüz kırk Fahrenheit'ı da aşmamasını sağlayacağız mümkün olduğu kadar. Bakın şu an hala iki yüz yirmi Fahrenheit'ta. Şu anki bekleme süremizin hiçbir önemi yok. iki yüz otuz beş olana kadar böyle bekleyeceğim. Derece olarak bakalım. Derece olarak da şu an yüz beş derecede. Bu yüz on iki derece olana kadar bekleyeceğiz. Bu kaynama aşamasında hazırladığımız beyaz sirke ve yarım kadar da limon sıkıyorum. Tam da bu aşamada invert edecek. Amacımız bu. Ben on beş kilogram şeker kullandım. on beş kilogram şekere üç buçuk litre su olmuş oldu. Ve buna da on beş milim olacak şekilde beyaz sirke ve yarım limon. Bu şekilde yüz on iki dereceye kadar kaynamasını bekleyeceğiz.
Aşağı yukarı kaynamaya başladıktan sonra şu an beş dakika oldu. Bakın hala yüz beş dereceyi geçmedi sıcaklığımız. Dolayısıyla şu aşamada H M F değerinin yükselmesi veya arı için olumsuz bir etkide bulunması söz konusu değil. yüz on iki dereceye kadar böyle bir riskimiz yok. yüz on beş derecede de asla aşırmamaya çalışacağız. yüz on iki yüz on beş arasında beş altı dediğim gibi yedi dakika civarında bekletiyor olacağız. Sıcaklığın hızlı yükselmemesinin sebebi de içine kattığımız su. Bildiğiniz gibi suyun kaynama sıcaklığı yüz derece. Dörtte bir oranda yaklaşık kattığımız sudan dolayı şu an derece hızlıca yükselmiyor. Şu an su buharıyla içindeki buharlar çıkıyor ve buharla azalan su oluştukça da derecemiz gittikçe yükselecek. yüz on iki dereceye geldiğinde devam edeceğiz. on dakikadır kaynamaya devam ediyor. Ama hala yüz altı derecede. yüz on iki dereceyi bulmasına kadar bekleyeceğiz. Evet, sıcaklığımız yüz on iki dereceye ulaştı. Gördüğünüz gibi şu an yüz on iki nokta bir oldu. Bu şekilde beş dakika boyunca kaynatacağım ben. İlk kaynamaya başladığından yüz on iki dereceye ulaşana kadar tam elli beş dakika geçti arkadaşlar. Yani elli beş dakikadır böyle kaynıyor. Şu an yüz on ikiye nihayet ulaştı. Bu şekilde beş ya da altı dakika kaynatıp hemen soğutma kabına alacağım. yüz on iki derece olan şerbeti şimdi soğutmaya aldık. Sıcaklığını ölçmeye devam edeceğiz. Şu şekilde seksen iki dereceye düştüğünde buradan çıkarıp karıştırmaya başlayacağız. O ana kadar yapacak hiçbir şey yok. Şu an soğumasını bekliyoruz. Evet, sıcaklık seksen iki derecenin altına düştü. Şimdi hemen karıştırma kabına alacağım. Evet, şimdi daha önce hazırladığımız polenli kekik suyunu birer kaşık olarak her bir parta koyacağız. Bu şekilde karıştırmaya başlayacağız hızlıca. Maksat hem anayı yavruya teşvik etmek hem de nosemaya kekik suyunun faydası olmasını beklemek. Ben stand mikserde karıştırmaya başladım. Normal elle de karıştırılabilir. Matkap ucuna mikser takarak da yapmıştım. O da gayet iyi oluyor. Bu şekilde.
Biraz sonra iyice katılaşacak. Evet, bu da matkap ucuyla karıştırma. Bu da gayet verimli. Hızlı karıştırırsak taşıyor sadece. Dikkatli olmak lazım. Onun dışında gördüğünüz gibi gayet beyaz, pak, tertemiz, gayet de kolay. Yani stand mikseri olmayan ve eliyle de karıştırmak istemeyen herkes bunu kullanabilir. Buna polen katmadık. Biraz sonra polen katıp öyle karıştıracağız. Rengi sararmış olacak. Evet, poleni kattım. Rengi gördüğünüz gibi oldukça sarardı. Gayet güzel bir kıvama geliyor. Karıştırdıkça daha koyulaşır. Eğer kıvamı yeteri kadar koyulaşmış olmazsa karıştırmaya devam edebiliriz. Belli bir kıvama geldikten sonra şu şekilde gördüğünüz gibi yağlı kağıtlar üzerine koyup soğumasını bekliyoruz. Bunu saklama kabı ve benzeri bir şey yapıp buzdolabına koyarsak çok daha hızlı kıvama gelip paketlenecektir. Bir sonraki aşamamız paketlenmiş halini görmek olacak.